Karşılığını verin yani.
Look inside of my soul and you can find gold and maybe get rich. Look inside of your soul and you can find out it never exists. I can feel the changes. I can.
Herkese yeni video selamünaleyküm beyler. Bugün sizlerle birlikte efsane bir videoyla beraberiz. Efsane dedim ya yani. Televizyonda Minecraft oynamak. Umarım da videoyu beğenirsiniz. Ben desteklemek için de videonun altından like atmayı unutmayın. Şu anda sonra dur. Hemen yazacak da. Şuradan da tamam. Evet, o adam da geliyor bize doğru galiba. Yok. Şuraya gitmiş. Nereye gittim lan? Nereye gittim? Galiba Ender Pearl attı. Neyse konumuza dönelim. Gördüğünüz gibi Minecraft'ı televizyondan oynuyoruz beyler. Umarım da videoyu beğenirsiniz. Videoyu beğenmek için alttan like tuşuna basmayı unutmayın. Şunlar abi. Tamam. Şu an her şeyimiz mükemmel gibi duruyor ama adam bayağı bir gelişmiş. Dur dur lav var mı? Tamam. Kır orayı kardeşim, kır. Kır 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 kır. Kırsan oran lavuk. Gel kırdım gel. Gel. Neyse beyler, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir aksaklık oluştu, hemen geldim. Hop abi, ben de şunu şuraya koy. Tamam, son oyuncu şuraya koyalım. Beyin çaplarımıza basalım. Bizimle kokusu var. Ne oluyor lan? Adama dokunmadan adam öldürdü, çok güzel. Abi. Bir dakika abi. Kusura bakma abi abi. Git abi. Abi. Dur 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 dur. Dur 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 dur. Gelme abi, gelme. Gelme gelme gelme. Of, adam bizi oklardan öldürecek. Öldük lan. Öldük abi ya, öldük. Neyse beyler, ikinci parttan devam edeceğiz. Beyler ikinci partımızdan devam ediyoruz hemen. Konudan da sapmayalım. Televizyondan Minecraft oynuyoruz gördüğünüz gibi. Hop abi, hop and çok güzel. Çok güzel. Tamam beyler, hemen geldim. Abi hemen şöyle atalım. Tamam. Çok güzel. Ah çok kötü. Çok pis salaklık yaptım abi. Al şunu al. Tamam. Tamam, çok bir şey yok.
Abi ne yapıyorsun kardeşim? Bir dakika abi, bir dakika, hop. Biraz tryhard oynadık ama olsun yine de. Tamam. Hemen gençler şuraya doğru bir yardıralım. Abi ortaya desek power vurur ağzımıza. Neyse gençler, videoyu da like atıp kanalıma da abone olmayı unutmayın. O kadar emek veriyorum sizin için. Bye bye. Yok, neredeymiş? Bir dakika. Biraz çarpmalar arttıralım. Tamam. Abi Power Reis orada. RS'yi de aşağı yazmış. Evet, Power Reis. Power. Evet, televizyonda Minecraft oynuyoruz ve Power Reis karşımıza çıkmış. Ağzımıza vuracağız. Clean up atsam lan. Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika. Abi al, gördüğünüz gibi. Şimdi ben bunu atmayayım. Şimdi ben bunu soloda atmayayım ben bunu şimdi. Ben bu videoyu atmayayım. Neyse beyler, videomuzun burada sonuna geldik. Bunu desteğe atacağım ya. Aynen. Desteğe atacağım bunu beyler. Gördüğünüz gibi desteğe atacağım bunu. Neyse, videomuzun burada sonuna geldik. Eğer videoyu beğendiyseniz like ve yorum atmayı unutmayın ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın ve bay bay.